Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Bu dersimizde PHP ile ileri tarihli bir gönderi nasıl oluşturulur? Onun hakkında eğitim çekmeye karar verdim. Birkaç kişiden bayağı bir istek gelmişti bu konu hakkında. O yüzden ben de fırsatını bulup bu eğitimi çekmeye karar verdim. Umarım sizler için faydalı olur. Dilerseniz gelin hemen dersimize başlayalım. Öncelikle veri tabanında yer alan bütün konuları çekeceğiz. Listeleyeceğiz tablo halinde. Sonrasında yeni bir konu eklemek için gerekli olan formu yapacağız. Yeni konu eklendiği anda eğer ileri tarih input'u, eğer bir tarih seçildiyse o konunun durumu pasif olarak kalacak. Fakat o tarih, yani belirttiğimiz tarih geldiği anda o konunun durumu aktif olup var olan tabloya yazdırılacak. Yani sürecimiz bundan ibaret. Dilerseniz hemen bir tane veri tabanı oluşturalım buradan. İleri tarih diyorum. İleri tarihli gönderi Yavuz Selim. İleri tarih. Şifreyi alalım buradan. Çünkü cronjob'la da işimiz olacağı için o yüzden direktman sunucuda yapmayı tercih ettim. Evet, buraya konular diyorum. 5 tane ekleyelim. ID integer otomatik artacak. Başlık varchar 300, içerik text, durum tiny int 1, varsayılan 2 gelsin ve ileri tarih limi diyelim buna da. Yani ileri tarihli bir gönderimi bu. Onu da buradan anlayacağız. Tiny int 1 tanımlandığı gibi 2 diyelim. Ve bir de ileri tarih diyelim. Buna da date diyebiliriz. Tamam. UTF-8 General C. Evet. Kaydedelim. Gördüğümüz gibi şu anda tablomuzu oluşturduk. Varsayılan olarak birkaç tane ekleyelim. Test. Yine lorem ipsum'a başvuracağız. Bunları şu an sırf tabloya çekmek için ekliyorum. Hayır, ileri tarihli değil. Tarih boş. Tabi boş olarak istemedi galiba. Şunu boş geçilebilir yapalım. Evet. ID niye primary key almamış?
Tamam. Şuradan hemen ekleyelim. Test diyelim. Durum 1. Evet, şu an eklendi. Gördüğümüz üzere. Bir tane daha ekleyelim. Deneme. Bu da ileri tarihli olmasın. Tamam, yeterli. Şimdi burada index.php oluşturup içerisine veri tabanında olan öncelikle bütün konuları çekeceğiz. Hemen bir tane dosya oluşturalım. Index.php diye. Biraz FileZilla yavaş çalışıyor galiba. Haydi ama. Sırf editörden açmak için FileZilla'yı kullandım ama. Evet, açıldı şu an. Ve bir de buraya bağlan.php oluşturalım ki. Evet, ikisini birden açalım. Evet, geldiler. Bağlan PHP'ye geliyorum öncelikle. Tabii o veri tabanı şifresini de değiştirmemiz gerekecek. Çünkü kopyalamayı unuttum. Buraya $db new pdo mysql host eşittir localhost db name ileri tarih charset utf8 kullanıcı adı ileri tarih şifresini bilmiyoruz. Hemen değiştirelim. İleri tarih buradan, evet, şöyle değiştirebiliriz. Şifresi bu oldu. Ve buraya bir de ob start diyelim ki bu da çalışsın. Tamam. Bunu artık kapatabiliriz. Doğru yazdık değil mi hepsini? Evet, doğru yazmışız. Herhangi bir sorun yok. Şimdi index.php'ye geliyorum. Buraya öncelikle require once diyerek bağlan.php çekiyorum. Evet, şimdi bir de buraya ne yapalım? Direkt tablo halinde mi yazdıralım yoksa olduğu gibi yazdıralım ya. Tamam. PHP ne diyelim? Konular db prepare select yıldız from konular where durum eşittir d and ileri tarihli mi? İyi diyelim buna da. Konular Evet. Durumu aktif olan ve ileri tarihi 2 olan, yani ileri tarihli olmayan konuları otomatik olarak listede gösterecek demektir bu. If konular row count. Buraya table etiketleriyle şuraya tr tr, niye öyle başlatıyor bunu? Çok uyuz oluyorum ha. Th id th başlık th ve içeriği de yazdıralım mı? Çok uzun olur ama olsun. Buraya da geliyorum, diyorum ki for each konular as row. Ve tekrar burada açıp kapatıyorum tagları. Tr tr ve td td diyorum. PHP echo dolar row'dan gelen id başlık içerik. Evet. Şimdi bir yenileyelim bakalım. Nerede, nerede, nerede? Burada. Evet, gayet güzel bir şekilde hatamız geldi. 26'da ne hatası varmış ya? Evet, şurada. Evet, gördüğümüz üzere geldi. Şu an bizim içeriklerimiz geldi. Ve bir de bunun altına table border 1 diyelim mesela. Şuna belli olsun yani. Hatta bunun da başlığına şuraya h2 yayında olan gönderiler. Tamam mı? Evet, burası böyle olsun. Bir de bunun aynısını, aynı sorguyu alıp, tamam mı? Şuraya biraz daha altına geliyorum. Şuraya bir tane hr atalım. Buraya da diyelim ki ileri tarihli gönderiler. Tamam. Buna da hemen şu sorguyu değiştirelim. İleri tarih diyelim. İleri tarih, ileri tarih, ileri tarih. Buna da row değil, pow diyelim. ID başlık. Bir de buna değişik olan ne olsun? Yayınlanacak tarih olsun. Şu an sadece çekiyoruz listeyi. İleri tarih. Durumu 2 ve ileri tarihlimi olan kısmı 1. Hatta durumunun, hani burada durumunu yapmaya bile gerek yok. Sadece bunu yapsak bile yeter. Zaten ileri tarihli olduğu için direkt buraya gelecektir. Tamam.
Evet, sayfayı yeniliyorum. Bakın ileri tarihli gönderide henüz bir şey yok. Doğru mu yaptık bunu? Evet, doğru. Konular ileri tarihli mi? Sütunumuzun ismi doğru mu? İleri tarihli mi? Evet, doğru. Gayet güzel. Evet. Şimdi bunun altına hatta şuraya uyarı verdirebiliriz istersek ama sıkıntı yok. Bunun en tepesine şuraya bir yere geliyorum. Diyorum ki a href yeni konu ekle. Ah, evet. Bu burada kalabilir. Şöyle. Evet, bakın burada gayet güzel, gayet güzel değil de yani gayet en azından görünüyor, sıkıntı yok. Şimdi yeni konu ekleyi de index yapıp karıştırmayalım. Tamam mı? Bir tane ekleyelim şuraya. Konu ekle.php olsun. Ya da ekle.php olsun. Fark etmez. Evet. Gelsin o. Şuraya da ekle.php yapıyorum. Evet. Diğeri de oluşturursa eğer, şu an izin vermiyor. Evet, geldi. Şimdi burada yine PHP ile yani veri tabanı ile ilgili işlemlerimiz olacağı için require once bağlan.php bir kere çekiyorum. Tamam. Sonra altına geliyorum, bir tane form oluşturuyorum. Form action method post form diyorum buna. Input type text name başlık placeholder başlık diyorum. Bir tane BR atalım böyle. Input type text name, pardon, text area name içerik içerik. Evet. Bir tane daha BR atıyorum ve input type date name tarih diyorum. Bir tane de buton ekliyoruz. Buton type submit name gönder konu ekle. Tamam. Sayfayı yenileyelim bir.
Gördüğümüz üzere geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Tasarıma takılmayın yani. O konuda ben de takılmıyorum şu an. Evet. Şimdi formdan gelen verileri post işlemine başlayalım. If isset dolar alt tire post, butonun name'i neydi? Gönder. Şimdi ne yapıyoruz? Eğer post edilen bir işlem varsa önce yapmamız gereken şey inputlardan gelen verileri almak. Başlık. Bunlar aslında hiç takılmaya da lüzum yok da yine de yapalım. Çünkü hani asıl anlatmak gereken, yani asıl anlatmak istediğim kısım değil çünkü. İçerik dolar alt tire post içerik. Hatta bunu da dediğim gibi silelim. Ve tarih eşittir dolar alt tire post tarih. If başlık içerik. Echo boş alan bırakmayınız. Else eğer tarih boşsa zaten ileri tarihlimiz sütunu direktman 2 olacak. O yüzden şurada bir yerde bir kontrol yapalım. If tarih boşsa ileri tarihlimi eşittir 2, else ileri tarihlimi eşittir 1. Evet. Ve şimdi ekleme kısmına gelelim. Ekle db prepare. Hatta bunu kısa kısa PHP, yani kısa if kullanımını da yapabiliriz. Yani şöyle. İleri tarihlimi eşittir dolar tarih eşit eşittir boşsa 2, değilse 1. Hani böyle de kullanabiliriz. Insert into konular set. Neydi tablolar sütunlarımız? Başlık B, içerik I. Hemen bakalım. Durum D. İleri tarihli mi? İleri tarihli mi? Eşittir. İleri dedim. Hatta tarih diyelim. T diyelim hatta. İleri alt tire tarih. IT olsun bu da. Durum da şöyle. Eğer tarih, hani normalde bu şey aslında yönetici eklediği için durum her türlü zaten aktif olur. Ama eğer bu ileri tarihli bir gönderi ise o durum pasif olması gerekiyor. Çünkü o konunun hani direktman o an yayınlanmaması gerekiyor mantıken. Buraya da yine aynı şekilde Durum eğer tarih boşsa 1, eğer tarih doluysa 2 diyorum. Tam tersi. Evet. Şimdi ekle diyorum. Ve buraya geliyorum. B'ye başlık, i'ye içerik, D'ye durum, T'ye ileri tarihlimi ve IT'ye de tarih diyorum. Sonra if ekle row count. Eğer ekleme başarılıysa echo konu eklendi. Header refresh 2 saniye sonra indekse gitsin. Else echo hata oluştu. Evet, bunu bir test edelim. Test şartta şöyle bir şey yapalım. Bir saniye. PHP ile ileri tarihli gönderi diyelim. Lorem ipsum'dan alalım şunları. Ve ileri tarihi mesela ne yapalım? 25 yapalım. Konuyu ekliyorum. Kesin bir hata vermesi, yani kesin verir de çünkü ben yaptığım için bana garezi var. Bunların illaki bir hata verecekler yani. Evet. Hadi bakalım ne yapıyorsun? Sayfayı şuraya yenileyelim bir. Ha tabi şeyi de değiştirdik ya. Nerede ileri tarih mi? Şurası. Evet. Konulara geliyorum. Henüz ekleme falan yapmadı. Konu eklendi dedi. Evet. Gördüğümüz üzere şu indeksteki kısma bir de şuraya içerik ekleyelim de daha net görünsün. Bu FileZilla cidden beni öldürecek ya. Haydi ama.
Şu FileZilla dosyayı yükleyene kadar durdurayım da. Evet gençler. Sonunda dosyayı yükledi. Ya tam ders çekiminde böyle bir sorun olur mu? İşte oluyor yani ister istemez. Evet, gördüğümüz üzere yukarıdakiler yayında olanlar, alttakiler ileri tarihli gönderiler. Şimdi bir de cronjob için bir tane dosya yazacağız. Ve o dosyada şunu yapacağız. İleri tarihli bütün gönderileri çekeceğiz. Ve eğer yayınlanma tarihi bugün olanların hepsinin durumunu aktif yapacağız. Yani güncelleyeceğiz. Ve onu da cronjob'a ekleyeceğiz. Planlanmış görevler yani. Evet, buraya bir tane daha dosya oluşturalım. Cronjob.php diyelim mesela. Açıyorum içeriğini. Ya yine bağlantı kesildi diyor ya. Çok ciddiyim, bu ya FileZilla ile ilgili bir sıkıntı var ya da benim şu an sunucuyla ilgili bir sıkıntım var. Ama bunun ders içerisinde denk gelmesi çok kötü cidden. Kusura bakmayın yani cidden o konuda ben yapabileceğim bir şey yok. Require once bağlan.php çekiyorum. Öncelikle bütün ileri tarihli olanları çekmem lazım. Select yıldız from konular where ileri tarihli mi? İ dedim. Sorgu i 1 olacak ve if sorgu row count for each döngüsünü alacağım. Çünkü hepsini çekmem gerekiyor. As row dedim. Ve buraya bugünün tarihini yazalım öncelikle. Bugün date eşittir y-m-d. İsterseniz saate göre de alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Mesela örnek veriyorum. İşte ayın 25'inde sabah 6'da. Hani ben şu an sadece tarih için yaptım. Buraya da update diyelim. Update konular set durum d ileri tarihli mi i where ileri alt tire tarih eşittir ta diyelim bunu da. Update execute dedim. Durumunu 1 yap. İleri tarihli 2 yap. Yani artık ileri tarihli değil. Peki hangilerine bu şartları uygula? Tarihi bugün olanlara.
Evet, işlemimiz aslında bu kadar. Burada ne yaptık? İleri tarihli olan bütün gönderileri çektik. Sonrasında ileri tarih olan hani olarak ayarlanmış konuların yayınlanma tarihi bugün olanların hepsini sisteme, yani yayına aldık ve yayına alındığı için artık onlar ileri tarihli sayılmıyor, değil mi? O yüzden onların ileri tarihli durumunu da 2 yaptık. Normal konu durumunu da aktif yaptık. Hepsi bundan ibaret. Şimdi gelin şu cronjob PHP'yi bir çalıştıralım. Evet. Yine yüklenmesi sürecek galiba. Sanırım benim sunucuda bir sıkıntı var galiba ya da bakım var, artık bilemiyorum. Bakın şu anda 2021 7-25 yapmışız. Bugün ayın 24'ü ama. O yüzden şuradaki tarihi 24 yapalım. Tamam mı? Ve gelin şu cronjob PHP'yi bir çalıştıralım. Cronjob.php çalıştırdım. Ekran boş gelecek. Normaldir. Sayfayı tekrar açıyorum. Haydi. Ya dersin hani uzaması bir şey değil de dersin uzamasının sebebi insanın canını sıkıyor. Ya tam ne güzel odaklanmışım ders çekmeye. Başıma gelen olaya bak. Bu çalıştı, tamam. Bunda sıkıntı yok. Evet, gördüğünüz üzere ileri tarihli gönderiyi de direktman yayında olan gönderiler arasına aldı. Neden? Çünkü onun ileri tarihi bugün. Peki biz bu cronjob'u her defasında kendi elimizle mi çalıştıracağız? Tabii ki hayır. Sunucuda zamanlanmış görevler kısmı var. Hatta ben bunu Plesk Panel videolarında da anlatmıştım. Burada görev ekle diyoruz. Bir URL getir diyoruz. Buna diyoruz ki cronjob.php. Peki bunu günlük mü, saatlik mi? Mesela her 30 dakikada bir alsın. Anlatabildim mi? Yani her 30 dakikada bir bunu çalışırsın. Neden? Eğer siz bu sistemi saatlere göre yaptıysanız bu önemli. Mesela örnek veriyorum, ayın 26'sına sabah 7 çeyreğe koydunuz. Ama bir saatte bir yaparsanız eğer o denk gelmeyebilir. O yüzden bunu mesela 15 dakikada bir yaparsınız. Onun gibi. Ya da cronjob'u komple kendiniz de hani özel olarak da yazabilirsiniz.
Anlatabildim mi? Saatlik 15 dakika dedim mesela. Tamam dedim buna. Evet. Şimdi mesela bir tane daha tarih şey ekleyelim. Hatta ekleme gerek kalmadan şunun durumunu görelim önce bir. Bakın durumu 2, 1 olmuş. İleri tarihimi 2 olmuş. Bunu şimdi yine değiştirelim. Sayfayı yeniliyorum burada. Bakın ileri tarihli gönderi olarak geldi. Şimdi ben sistemde bakın 15 dakikada bir dedi ya. Buradan çalıştıra bastığım anda görev çalıştırılıyor şu anda Plesk tarafından. Bakalım işlemiş mi? Bakın gördünüz mü? Durumu 1 oldu. İleri tarihlimi 2 oldu. Ve sorunsuz bir şekilde çalıştığını gösterdi. Ve burada da artık gördüğünüz gibi yayında olan gönderiler arasına aldı. Evet, başımıza birkaç tane aksilik gelse de sunucuyla ilgili dersimizi tamamlamayı başardık. Yani umarım sizler için faydalı olur. Yani bu bahsettiğim olayı sadece konu olarak düşünmeyin. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Hani ileri tarihli bir ürün, ileri tarihli bir yazı, ileri tarihli bir işte post. Hani her yerde kullanabilirsiniz bu sistemi. Umarım sizler için faydalı olur tekrar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve